Artık her gördüğümüzde farklı bir Dilan Deniz'le karşılaşıyoruz.
Evet, her gün yeni bir ben.
<laughs> Saçlar yine değişti.
<laughs> Evet, şimdi yeni proje için teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.
Sevdiniz mi?
Çok güzel. Sarı saçınızı tam alışmıştık aslında.
Ben de bu arada ya, tam alıştım.
Hayranlar ne diyor bu konuda? Dilan Deniz saçlarını değiştirdi. Sarıdan tekrar normal saçına döndü. Çok mesaj geliyordur sana.
Geliyor yani, seven de var, sevmeyen de var.
Hı hı.
Ama ben sevmiştim sarı saçımı da yani açıkçası.
Bu proje için değil mi?
<laughs> Evet, film içinde.
Yeni proje için.
Şimdi bu da yeni proje için. Vallahi pazar başlıyoruz bu işin
Proje
Hayırlı olsun.
çekimlerine de. Teşekkür ederim.
Proje belli oldu mu? Hani söyleyebiliyor musunuz artık?
Evet, yani söyleyebilirim de ben yine de azıcık daha bekleyeyim. Zaten çıktı her yerde ama böyle güzel bir kanala, sevdiğim insanlarla güzel bir işbirliği yapacağım.
Ne karakterde göreceğiz seni?
Ay çok güzel. Hiç spoiler vermeyeyim şu anda. Çok heyecanlıyım.
Biraz ters köşe yapılacak mı?
Nasıl heyecanlıyım? Evet.
Kesinlikle diyorsun. Son dönemlerde de hem televizyon dizilerinde hem de dijital platformlarda birçok proje sundun.
<laughs>
Senin daha rahat hissettiren hangi platform peki? Televizyon mu yoksa daha çok dijital içerikli platform mu?
Yani şöyle, dijitalde tabii ki daha özgürüz. Hani orası yadsınamaz. Ama kıyas yapamam gibi hissediyorum. İkisinin de alanları çok farklı, bize kattığı şeyler çok farklı, o yüzden. Mutluyum ya erişimden.
Evet, Thor Bey'le de akşam yemeği galiba.
<laughs> Evet, bugün sonunda düğün planlamalarına başladık.
Afiyet olsun diyelim.
Birkaç toplantılar yaptık.
Wow.
Sevdiğimiz tatlı insanlarla sonunda birkaç ay içinde,
Birkaç ay içerisinde
birkaç ay içerisinde alıyor.
Yaz düğün olacak galiba, öyle mi?
Umarım. Ya iş durumuna bağlı biraz da. <laughs>
İstanbul'da mı olacak düğün peki yoksa yurt dışında ve İstanbul'da
Yurt içinde olacak ama İstanbul dışı falan diye ben böyle bilmeceler. <laughs>
<laughs> Tek düğün mü olacak? Hani acaba dedik İrlanda'da da yapılır mı ufak bir şey?
Tek tek düğün olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Nikah şahidin belli midir peki? Bunu böyle gördük, her şeyi soruyoruz ama sana.
Ay valla. Ya, yani zaten biri yıllardır konuşuyoruz. Sevgili Ayça, Çikitaş kardeş, menajeri. Bir nikah şahidi o olacak.
Ha, maşallah diyelim.
Torunkileri de Tora sorarsınız.
Evet, o
<laughs> Biraz.
Gelinlik falan öyle düşündün mü? Hayalinde bir gelinlik var mı?
Ya hiç yok. Ama şimdi Nazlı Kayran'la Perşembe yapacağız diye konuşmuştuk en son. Güzel bir gelinlik provası yapacağız. Bakalım, heyecanlıyım.
heyecan nasıl peki?
Çok, çok heyecanlıyım.
Çok kısa bir sürede böyle bir düşünceye kapılıp ama kısa bir süre içinde de evleniyorsun.
Aynen. Evet, çok heyecanlıyım. Çok mutluyum.
Hayırlı olsun diyelim inşallah.
Teşekkür ederim.
Bir proje için çok farklı bir saç modeline bürünür müsün? Hem renk olarak hem model olarak.
Ya, bürünürüm tabii ki.
Mesela yeşil saç proje için.
Ay ne güzel olur, Joker gibi. Çok iyi olur.
<laughs> Siz daha çok Queen'e benziyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Sen bu süreçte en çok hangisini yakıştırdın kendine?
Ya bilmiyorum, bu daha çok benim. Kendimi daha iyi hissediyorum bu saçta ama sarı saçta epey hoşuma gitmişti. Ne oldu? <laughs> <laughs> Edemedik.
Erkek oyuncuların bayan oyunculardan daha fazla ücret aldığı konuşuluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani sadece bu bizim sektörde değil. Çok güzel bir soru bu arada. Çok teşekkür ederim ama sadece bu bizim sektörde değil. Bu dünyanın her yerinde ve her iş dalında olan bir şey. O yüzden umarım bir şekilde kırarız ama bir yerde bir makale okumuştum. Kadın ve erkeğin eşit olması için 100, 100, 150 yıl gibi bir süre geçmesi gerektiğini okumuştum. Umarım o kadar beklemek zorunda kalmayız. Ve dediğim gibi bu sadece bizim işe özel değil. Bu dünyanın her sektöründe umarım daha eşit bir dünyada yaşarız arkadaşlar. Yeter artık.
Son bir şey daha o zaman soralım.
<laughs> Aa.
Oscar'la alakalı Oscar gecesini izlemişsin.
Ay ben hiç konuşmayayım.
Ha.
Bugün de çok gıybetini yaptık Oscar'ın. Ben konuşmayayım. Bir sonra sizle konuşuruz.
Peki. Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.